Merhaba arkadaşlar, Innerlight Tarot kanalında haftalık zamansız Koç burcu yorumuna hoş geldiniz. Koçların Kılınç Kralı ve Tılsım sekizlisiyle akıllı, yani aklını kullanabildiği, şu an tamamen mantığıyla hareket edebildiği bir evrede olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Bir şey için emek harcıyor arkadaşlar para sekizlisiyle. Sabırla bir yere doğru ilerlemek istiyor koçlar. Bu süreçte içsel olarak güç kartı ve değnek üçlüsü çıkmış. Gücünü tamamen topladığı sağlam bir duruşu var. Değnek üçlüsü ise plan yapıyor. Bu planı ilerletme konusunda ise kendini gayet azimli, hırslı hissediyor arkadaş. Bu işi büyütebilirim enerjisinde. Bu bir konuyla bir insanla ilgili de olabilir arkadaşlar. Bir insana karşı şu an mantıklı hareket ettiği bir evrede bir insana, mesela patronu olsun, işveren veya herhangi bir şekilde eşi olsun, karşındaki kişiye karşı da böyle bir tavır takınıyor olabilir. İşte şunu yapmanı istiyorum, para biriktirmeni istiyorum, işte altın almanı istiyorum, ne bileyim sağlam bir yere yatırım yapmanı istiyorum. Patronsa eğer patronun bize karşı daha bonkör ve akıllıca davranmasını, bizim ne hissettiğimizi anlamasını istiyorum ve bunu yaparken de gayet aklıyla mantığıyla hareket ediyor pozisyonunda koçlar. Karşı taraftaki insanın sessizliği ve diktatörlüğü arkadaşlar. Araba kartıyla şunu söylemek istiyorum. Yani sessiz bir insan var karşısında. Koç ne söylerse söylesin sanki aklını koyduğunu yapan bir insanmış gibi bir harekete geçtiği zaman koçu dinlemeyen. Yani bu insanın aklına girmeye çalışıyor. Bir yerden döndürmeye çalışıyor bu insanı koç. Ama bu insan tamamen farklı, sessiz, kendi aleminde yaşıyormuş gibi arkadaşlar Azize kartıyla. İçsel enerjisi ise bu insanın kılınç üçlüsü ve büyücü kartıyla çıkmış. Bir konuyla ilgili yara almış. Belki de önceden güvendiği personelle ilgili sıkıntı yaşadığı için koça da böyle davranıyor olabilir patronsa eğer. Veya eşi ise önceden yaşadığı sizinle ilgili sıkıntılardan dolayı aklını kullanarak davranıyor olabilir arkadaşlar büyücü kartıyla. Karşınızdaki kişi size karşı sessiz duruyor ama arkada plan yürütüyor. Yani bu plan tamamen kaos falan değil arkadaşlar. Tamamen akıl mantığa dayalı bir plan. Yani sizi dinlemiyormuş gibi görünse bile sonuç kartlarında denge ve tılsım kralı çıkmış. Aslında size bunu göstermek istemiyor. Hani şöyle bir şey vardır ya, Şımartmak istemiyorum veya eşimin sözündeymişim gibi görünmek istemiyorum veya çalışanlarımın sözünü dinliyormuşum gibi görünmek istemiyorum algısı. Sanki bu insan da bunu yaratıyormuş gibi ama sonuçta sizin mutlu olacağınız bir evde. Sıkılmanıza gerek yok arkadaşlar. Siz bunu söyledikten sonra geri çekiliyor olabilirsiniz. Enerjinizi tamam ya ben bu insanla niye konuşuyorum ki, boş yere bunları niye ikna etmeye çalışıyorum ki diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama sonuç kartlarında denge ve tılsım kralı çıkmış. Sizin maddi ve manevi olarak ayaklarınızın yere sağlam basacağını görüyorum. Yani bu konu denge kartıyla tamamen hem sizin istediğiniz hem karşı tarafın istediği olarak sonuç bulacakmış gibi arkadaşlar. Yorumunuz bu şekilde. Görüşmek üzere.